Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi Göktuğ da burada, değil mi oğlum? <laughs> Evet dedi. Şimdi beraber kahvaltı hazırlayacağız. Çayımı koydum. Ee, şimdi şöyle yufka almıştık şoktan. Ee, onu böyle katmer gibi iki peynirli. Ondan yapıp e, ocakta pişireceğim. Hızlıca malzemelerimi hazırlayarak başlayayım. Evet, biz kahvaltımızı hazırladık. Bunları hemen iki dakika biraz yağladım. Aynı katmer pişirir gibi tavada pişirdim. Göktuğ da burada yiyor. El salla oğlum. Aferin teyzelere el salla.
Ne? Ne heyecanlı? Vay vay ediyor gördün mü?
Burada mücveri ve peyniri, bir de çileği var. Dün akşam yemedi mücveri, bugün bir daha yiyor. Değil mi oğlum? El salla. Bay bay yap. Aferin benim oğluma. Burada da anneannesi var. Anneannesi nereye kayboldu? <laughs> Heh. El salla anne, anneannesi.
Göktuğ! Göktuğ! Bay bay et oğlum hadi bana. Hadi çocuğum bay bay et.
O zaman biz kahvaltımızı yapalım. Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı yaparken o arada kargolarımız geldi.
Bu Trendyol. Onu en son açacağım. Önce şunu merak ediyorum. Ben e, eğitime katılmıştım, seminere. Yedi Renk Akademi diye. Instagram hesapları var. Oradan bulmuştum Instagram'dan. Bir katılayım dedim. İşte bölümümle alakalı çocukların. Onun sertifikaları geldi. Ha, dosya içinde yollamışlar. Bir tane de kalem var. Şöyle. Onda da şey yazıyor. Seminer bilgi. Burada Yedi Renk Akademi. Burada seminer bilgi nokta com diye. Buradan merak edersiniz bir sürü şeyleri var. Ana kahve de göndermişler. <laughs> Bu kahvenin hatırı kırk yıl değil bir ömür olsun. Fatma Hanım'a sevgiler <laughs> diye. Şöyle sertifikalarımı göstereyim. Şu. Bu ne sertifikası? Çocuklarla klinik görüşme teknikleri sertifikası. Özel eğitimde öğretmen ve aile işbirliği sertifikası. Sonra oyuncak terapisinde oyuncak seçimi ve oyuncak oyun terapisinde <laughs> pardon yanlış <laughs> okuyup yanlış söylüyorum.
Oyun terapisinde.
Oyun terapisinde oyuncak seçimi ve oyuncakların sembolik anlamları, çocuklarda bilinçli teknoloji kullanımı diye dört adet sertifikam oldu. Beğendim ben. Buradan daha böyle işime yarayacak sertifika programları olursa katılmayı düşünüyorum. Siz de bakabilirsiniz sayfasına. Şöyle. Ay çok beğendim ya. Çok teşekkürler. Ve gelelim Trendyol kargosuna. Çok heyecanlı. Abla hazır mısın? Bir de şeymiş değilmiş, başka bir şey.
Hıyar çıkıyor.
Ay bir an şeyi aldığımızı unutmuşum. Dedim kahverengi bir şey var burada.
Farklı çıkıyor.
<laughs> Bir tane şöyle. Bluz mu oluyor galiba, sweatshirt mü?
Yo, triko kazak o bildiğin.
Triko kazakmış. <laughs> Anlamlarını bilmeyince ben. Kalın da kız. Abo bu pek kalın kız. Bir bunu giyme. Bir de geniş gibi duruyor ya.
He, bu Hamdi'ye nasıl olmuş?
Ha. Şöyle bir triko kazak. M B'den aldıydık. Zaten başka bedeni yoktu. yirmi beş lira mıydı bu? yirmi beş liraydı. Bunu aldık ama esas bomba şimdi geliyor. Tın tın tırı tırı tın tırı Biz de bu gecelikten aldık. Trendyol'da her yerde gözüküyordu.
Almayanı dövüyorlar.
Ha? Almayan dövüyorlar.
Almayanı dövüyorlar.
Aynen ve biz de aldık. Artık bizim de bu geceliğimiz de var. Bir de indirim hakkımız vardı. Vermiş ya Trendyol o ara herkese vermiş herhalde. Sonra bir de altmış yedi liraya düştü. Bir üzüldüm birazcık ama biz de iki tane aldık. Bize de aşağı yukarı altmış beş liraya falan geliyordu zaten. Hmm. Ya çok güzel.
Gömlek gibi.
Evet. Dışarıda giysem.
Yalnız S'si genişmiş gene ha. X'i alsak da olacakmış.
Aynen ikisi de olsak olacakmış. Ama gecelik yani bol bol güzel olur.
Ha, İnşallah donu şey düşük olmaz.
Bakayım dur beline.
Ay don dedim, şortu.
<laughs> Şort. Ama şey lastikli ya, hemen şuradan kıvırıverirsin de iyi bence.
İyi iyi. Hı hı.
Ya çok tatlı.
Hemen yıkamaya atalım.
Hemen yıka. Evet hemen denemek istiyorum. Şunu ama yine de denesek mi ya?
Bir beğenmedi Fatma.
Beğenmedim değil de.
<laughs> Kepenek gibi o.
Evet kepenek gibi. Yani şimdi kepenek ne değil sonra merak edenler olur da. Nasıl açıklayacağım konusunda hiçbir fikrim yok yani. Ben bildim bileli kepenek.
Çobanların üstüne giydiği keçeden, kalın keçeden yapılmış bir şey işte.
Bir şey böyle olur hani şeylerde filan, çizgi filmlerde filan da hep koyunların güdenin çobanın arkasında olur.
Ha.
Babamın da vardı eskiden. Öyle giderdi adam. Onun için girer yatağına. <laughs> Evet ama gıdıkla kaşındırıyordu beni.
Ağır olur o. Bu da taşınır mı?
<laughs> Bu da öyle gibi ama şey çok şık duruyordu kadının üstünde. Neyse bunu bir deneyeceğiz. Bir de şurası çok bol durursa kötü durmaz mı? Diğer türlü yirmi beş liraya iyi yani, giyilir. Geri göndermeyiz de bilemedim.
Beli de dar yani.
Aynen beli de dar, burası da fazla geniş, ben de anlamadım.
Ben de bilemedim. Belki yıkanınca birazcık küçülüyordur.
Evet, kargolarımız bu kadar da bunları birazdan atarız belki. Ben burayı toplayayım. Daha sonra devamında rutin işlerle artık sizlerin karşısında olurum. Şimdilik görüşürüz. Yeniden merhaba. Biz ablamla mutfaktayız ve bugün <laughs> e, tarifini tam yerinden aldığımız bir e, yemekle karşınızdayız. Pide yapacağız. Tam ölçülü. Birebir bir pidecide arkadaşım var. Ondan ölçüleri birebir aldım ve aynısını yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Burada bizim fırında götürdüğünüzde pişiriyorlar. Gerçekte şeyde fırında da pişecek. Yani aynı görüntüyü elde etmeye çalışacağız. Amacımız o. O yüzden bunun için lazım olan malzemeleri sayıyorum. beş yüz gram kıyma. Sonra buna e, eklenecek soğan ve domates iki yüz ellişer gram. Yine kıymaya eş olacak. iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz gram onlardan. Sonra yarım demet maydanoz, tuz ve karabiber. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi rondodan isterseniz geçirebilir misiniz, isterseniz geçirmeyebilir misiniz? Ama biz rondodan geçireceğiz.
Çünkü öbür türlü büyük olur herhalde, değil mi abi?
Evet, çok uzun zaman alıyor. Şu an birazcık da çocuk uyanmadan yapmamız gerektiği için.
Evet, çünkü bizim Göktuğ gibi.
Ben daha önce doğramıştım. Çok uzun süre oldu.
Göktuğ faktörümüz var çünkü bizim.
Şunların da saplarını ayırmamışım.
Şimdi tuzumuzu ve karabiberimizi ekliyoruz. Evet, içimiz hazır. Şimdi fırına gidiyor. Son halini gösteririz. Hadi bakalım. Ben fırına vermek için gidiyorum. Hemen zaten yakın fırın. Evin karşısında, apartmanın karşısında. Gideceğim. Bu tarif Nurşenciğimin tarifi. Bana özellikle dedi böyleyken böyle beş yüz gram soğanla domates de iki yüz elli gram dedi. O yüzden onun tarifine göre yaptım. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Selamlar, sevgiler. Çıkayım şimdi de kapıda kaldım. Bay bay. Bilin bakalım ben ne takmayı unutmuşum. Maske takmayı. Ben ne yaptım? Böyle gittim fırına. Hiç de söylemiyorum. Şöyle burnumu kapattım da öyle verdim. İçeri de girmedim zaten. Kapıdan öyle veriverdim. Söyledim de. Bir saat sonra hazır olur dediler. Bir saat sonra almaya gideceğim. Allah'tan yazmam vardı.
Ay nasıl tedirgin oldum. Bir baktım maskem yok. Çıkmıyoruz ya çok evden. Unuttum iki dakikalık inmeye. Bir de biz hep köyde. Zaten dışarı çıkarken takmıyoruz hani evin oradayız diye. Ay çok kötü bir şey oldu yani. Ay. Evet. Şu an gördüğünüz bir pide değil arkadaşlar. Ay ben de pide göstermek isterdim ama işte maalesef olmadı. Çünkü buranın fırıncısı pide yapmayı bilmiyor galiba. Gittim sordum. Aa yanları kıvrılandan mı dedi ama. Neyse sonuç olarak şöyle lahmacun pidesi <laughs> diye yeni bir tarifle <laughs> sizlere sunayım istedim. Bu yani yedik ama tadı da o kadar güzel ki tam pide gibi. Tam bizim oralarda yediğim pidenin tadı var. Zaten şöyle göstereyim. Gerçekten tadı da leziz.
İçi güzel.
İçi güzel aynen, yani o kıvam doğrudur arkadaşlar. Yani yapabilirsiniz. Ama işte fırına pişirecekseniz kenarları kıvrılıyor deyin. En azından Adıyaman'daysanız öyle deyin. <clears throat> Videoyu da burada <laughs> bitirmek istiyorum. Mutsuz ve üzgünüm. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.